Bu dünyayı kuran mimar ne hoş sağlam temel atmış. İnsanlığa ibret için kısım kısım kul yaratmış. Kazması yok, küreği yok, ustası var, çırağı yok. Gök kubbenin direği yok, muallakta bina çatmış. Şu an okumuş olduğum şiir Aşık Veysel'e ait. Aşık Veysel'in mimar şiiri. Ben bu şiiri okuduğumda buranın kubbesini hatırladım. Çünkü muallakta bina çatılan, yani aslında direği olmayan gökyüzünü anlatıyor bu şiirde Aşık Veysel. Bu camide de mimar Sedefkar Mehmet Ağa aslında öyle bir dizayn içerisinde oluşturmuştur ki buradaki amaç diğer camilerde olduğu gibi simetriyi yakalamak veya bununla beraber bir düzen oluşturmak değil. Topografyanın da kullanıldığı bu yerde klasik Osmanlı camilerinde olduğu gibi cami içerisinde ibadete geniş bir alan bırakmak. Fakat görmüş olduğunuz üzere kubbenin kendisi adeta muallakta duruyormuş hissi vermekte. Biz bu noktada şiir, şair ve şuur kelimelerini birlikte ele alırsak, yani tahayyülün, düşüncenin, fikrin hayata geçtiği, somut hale geldiği, adeta kristalleştiği yerlerden bir tanesi şiirse diğeri de bir vakıf eseridir. Bugün bir vakıf eserinin kubbesinin nasıl örüldüğünün bize bıraktığı hissiyat aslında bir şiir okuduğumuzda aldığımız hissiyattan farksız değildir. Dolayısıyla bugün Sultanahmet Camii'nin kubbesini anlamaya çalışırken onun üzerindeki işçiliklerle beraber bir kubbenin aslında sanat tarihi içerisinde, mimari tarih içerisinde neye tekabül ettiğini biz görmekteyiz. Fakat buradaki en bariz olan özellik şudur. Mimar Sinan'ın yetiştirdiği insanlardan birisi olan Sedefkar Mehmet Ağa aslında Mimar Sinan'ın bıraktığı yerden devam etmiştir. Şehzade Camii'nde görmüş olduğumuz ana kubbe etrafında dört yarım kubbe burada da mevcuttur. Onu çevreleyen küçük kubbelerle birlikte aslında uzaktan bir dağ görüntüsü hissiyatı vermektedir. Bugün bu kubbe mimari özellikleriyle beraber 17. yüzyılın başından bize miras kalan bu toprakların en önemli camilerinden bir tanesindeyiz. Gelin hep beraber tam olarak şu anda mermer işçiliğine dönelim. Bu caminin mermer işçiliği klasik dönemdeki en önemli örneklerden bir tanesidir. Mermer işçiliğinin en güzel örneklerinden bir tanesini biz Sultanahmet Camii'nde görmekteyiz. Mihrabın etrafı, mihrap nişi ve minberin etrafı tamamen ince işçilikle ele alınmış iyi ustaların yaptığı mermerlerden yapılmıştır. Mermer hem dayanıklı olma özelliği hem de temizliği simgelemesi açısından bu camideki en güzel örnekliğini teşkil etmiştir. Aynı zamanda üzerinde 100 tane ayet-i kerimenin işlemeli olduğu, yazılı olduğu ve yaldızlarla süslenmiş bu mermerler caminin en gözde noktasında bulunmaktadır. Bu gözde noktası aynı zamanda caminin kıble yönüdür.
Dolayısıyla caminin kubbesini ve etrafını kafanızı kaldırdığınızda göreceğiniz şeylerin mavi çiniler, yeşil çiniler ve beyaz tonlardaki çinilerle beraber kafanızı aşağı doğru, bakışınızı kıble yönüne doğru indirdiğiniz zaman tam olarak şu anda arka tarafında bulunan mihrap kısmı ve minber kısmını görmektesiniz. Burada mermer işçiliğinin en güzel örnekliğini görebilirsiniz. Bu İslam sanatları içerisinde bazen ahşap olarak yapılan, bazen mermerle süslenen tezyini sanatların örnekleridir. Fakat bu cami tamamen devasa bir kompleks olması hasebiyle, normal camilerden çok büyük olması hasebiyle burada mermer işçiliği adeta tam yerinde bir tercih olmuştur diyebiliriz. Caminin süslemelerinin dışında kubbede ve etrafında görmüş olduğunuz renkli boyanmış camlar bulunmaktadır. Bu camlar bize adeta gökyüzünden süzülen ışığın camiyle birleşmesi, ibadet eden kişiyle bütünleşmesi ve dolayısıyla bizi cami dışında bir hayattan koparmayan, camiyle dışarısını birlikte ele alabileceğimiz bir düzlem oluşturmaktadır. Süslemeleriyle birlikte Sultanahmet Camii hala insanların gözdesi ve turistlerin akın akın geldiği bir yerdir. Bu kadar sıcak bir günde, içeride sıcaktan durulmayan bir havada bile, bugün için bile söyleyebilirim, on binlerce turist bu camiyi ziyaret etmektedir. Ziyaret etmelerinin ardındaki en büyük motivasyonlarından bir tanesi de bu bölümün başında söylemiş olduğum Çini ve dolayısıyla Blue Mosque olarak adlandırdıkları bu caminin tam olarak çinilerinden dolayı, süslemelerinden dolayı yapıldığı yer Bizans dönemindeki hipodrom, tam karşısında bulunan Ayasofya ile birlikte bütün bu güzellikleri barındıran bir camidir. Dolayısıyla 1. Ahmet'in yaptırmış olduğu bu cami, Celali isyanlarının bastırılmasından sonra yapımına başlanan bu cami bugün hala hayati önemini korumaktadır. Çünkü İstanbul'un silüetine İslam damgasını vuran en önemli camilerden bir tanesidir. Bulunduğu konum İstanbul'un 7 tepesinden bir tanesidir. Dolayısıyla dışarıdan gelen insanların, gemilerle geçen insanların göreceği ilk minareler hala İstanbul'da Osmanlı topraklarından bakiye olarak kalan bütün her yerde 6 minareye sahip tek Salatin Cami olma özelliğinden dolayı çok özel bir konuma sahiptir. Gelin hep beraber caminin diğer kısımlarını izlemeye, anlamaya, o duyguyu yaşamaya devam edelim.
Sultanahmet Camisi'nin içerisinde bulunan sedef kakmaların hemen hemen tamamını Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapıldığını bilmekteyiz. Caminin süslemeleri kapılarda, vaaz kürsüsünde ve pencere kapaklarında yine kündekari tekniği vardır. Kündekari tekniğini daha önceki programlarda konuşmuştuk. Fakat şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Kündekari geçme ağaçların oyularak ve arkasında büyük bir geometri, büyük bir matematik isteyen bir sanat dalıdır. Ağaçların hiçbir şekilde çivi ya da vida ya da birbirinin hiçbir şekilde delmeden geçme sanatı olarak kullanılan bir sanattır. Bu camide de pencerelerin kapaklarında biz cami süsü olarak görmekteyiz. Aynı zamanda içlerinde bulunan sedef kakmaların da mimar tarafından, yani Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapıldığını biz bilmekteyiz. Bu çok önemlidir. Cami tezyinatıyla, süslemeleriyle adeta bir bütün olarak inşa edilmiştir. Tam olarak arkamda görmüş olduğunuz mermer işçilik bu caminin en önemli parçalarından bir tanesidir. Tam olarak bu noktada caminin banisi Sultan 1. Ahmet'in 14 yıl hüküm sürmüş Osmanlı'nın 14. padişahı olan 1. Ahmet'in yaptırmış olduğu Celali isyanlarının bastırılmasının üstüne inşa ettirdiği bu tarihi cami bütün kompleksiyle aslında bugün şunları konuşamadık. Bu cami bir külliye olarak inşa edilmişti. Çünkü külliyenin bütün bileşenleri toplumu dönüştüren, topluma hizmet sunan, o dönemde devletin eksik kaldığı noktaların hepsini tamamlamaya çalışan büyük yaşam merkezleriydi. Bu noktada 1. Ahmet'in inşa ettirmiş olduğu bu cami ve temelinde eteğiyle toprak taşıdığını bizim Evliya Çelebi'den öğrenmiş olduğumuz Sultan Ahmet bize bu camiyi miras bırakmıştır. Caminin batı dillerindeki adı Çinili Mavi ya da The Blue Mosque'tur. Yani Mavi Cami. İsminin bu şekilde anılması yanıltıcı olmasın. Çünkü caminin içerisinde tam olarak 20.400 adet çini bulunmaktadır. Bu bize şunu gösteriyor. Süslemeleri caminin adının önüne geçtiği Osmanlı döneminden kalma en önemli camilerden bir tanesidir. İstanbul'un 7 tepesinden bir tanesi üzerine adeta İstanbul'un kalbine, hafızasına, tarihine konumlanan, buraya konuşlanan önemli ve estetik olarak adeta devasa bir kompleksin adıdır Sultanahmet Camii. Biz bugün Sultanahmet Camii'ni etrafındaki hikayeleriyle, yeri geldiğinde şiirleriyle, buradaki tarihiyle, Ayasofya'nın orada tam karşısında olmaklığıyla birlikte bu camiyi, Sultanahmet Camii'ni anlamaya çalıştık. Bizans döneminde 6. yüzyılda Hipodrom'da çıkan bir isyanı bastırması üzerine Ayasofya Camii'ni inşa etmişlerdi. Bugün aynı şey Sultanahmet Camii için de geçerli. Anadolu'daki karışıklık bastırıldığında adeta bunu bir zafer olarak görüp Sultan 1. Ahmet bu camiyi inşa ettirmiştir. Gelin hep beraber caminin mihrap nişini de beraber inceleyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.